Arkadaşlar merhaba, samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün günlük hayatta çok ihtiyaç duyacağımız bir teknoloji harikası bir üründen bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu videonun çekim esnasında hiçbir evcil hayvana ya da sokak hayvanına kesinlikle bir zarar verilmemiştir arkadaşlar. Bugün sizlere Sonic marka köpek kovucu ne işe yarıyor? Neden böyle bir ürüne ihtiyacımız var? Bunlardan biraz size bahsedeceğim. Öncelikle bu ürün köpeklere herhangi bir zarar, yani kedi olsun köpek olsun hayvanların hiçbirine bir zarar vermiyor. Uyarıcı, ikaz, caydırıcı maksatla kullanılan bir teknoloji aleti arkadaşlar. Haberlerde çok duyuyoruz ve görüyoruz. İşte sokak hayvanları bir insana saldırdı ya da örnek veriyorum sokak hayvanından korkan bir vatandaş köpekten kaçayım derken kendini yola attı ve araba altında kaldı ve ezildi şeklinde haberler duyuyoruz. Benim eşim de tüm hayvanlardan korkuyor. Kuşundan tutun, kedisinden tutun köpeğine kadar. Yani hayvanların hepsinden ürktüğü için, korktuğu için sokakta yürürken çok tedirgin oluyor. Biz de yeni bir semte, yeni bir muhite taşındığımız için burada çok fazla sokak köpeği var. Eşim bunlardan da korktuğu için tedirgin oluyor. Bazen kendini yola atıyor. Ben de bunun önüne geçebilmek için kendisine yerli üretim olan Sonic kedi köpek kovucu, şu elimdeki gördüğünüz aleti aldım arkadaşlar. Benim bu aldığım ürün içerisinden bataryası da çıkıyor arkadaşlar. Bu ürün dokuz voltluk alkalin pille çalışıyor. Çalışma prensibinden size biraz bahsedeyim arkadaşlar. Çalışma şeklinden bahsedeyim. Bu ürün insan kulaklığının duymayacağı fakat hayvanların duyabileceği bir ses frekansı yayınlıyor. Bu ses frekansından da hayvanlar irkilip yapacağı saldırıdan ya da herhangi bir şeyden cayıyor arkadaşlar. Tamamen caydırıcı maksatlı. Ürünün çıkarttığı sinyallerden açığa çıkan enerji gerilimi arkadaşlar iki bin ile iki bin beş yüz miliwatt, bin iki yüz seksen milisaniye olarak bize burada değerleri verilmiş. Frekansına baktığımızda yirmi beş kilohertz ile yüzde yirmi tolerans oranıyla değer sunulmuş. Makinenin çapı, kapsama alanı yedi ile on metre olarak değişiyor. Bunu kullandığınızda e, ürkütmek istediğiniz hayvana doğru tutmanız gerekiyor bu şekilde. Ve tuttuğunuzda şurada çalıştığına dair ekranda iki adet led çıkıyor arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi ledler yanıyor ve bizim kulağımızdan duymayacağı bir şekilde ses frekansı yayınlıyor. Bir saniye sadece bas çek mantığıyla çalışıyor. Şu şekilde basıp çekiyorsunuz. Sık sık basmamanız gerekiyor. Ardı ardına bastığınızda cihazda bir yığılma, bir birikim oluyor. İçerisindeki kondansatörler zamanla bozulabiliyor ya da tıkanıyor. Bir beş dakika beklemeniz gerekiyor tekrar aktif olabilsin diye. Tavsiyem her üç En şeyi beş beş saniyede bir, bir saniye basıp çekmeniz. Bas çek mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Tek bir basmanız yeterli oluyor. bir buçuk iki aydır bu ürünü kullanıyorum. Kedilerde çok fazla işe yaramıyor. Kedilerin yüzde onluk bir diliminde işe yaradı. Bizim kullanma amacımız olan köpekler için köpeklerin de yüzde sekseninde e, gayet başarılı oldu. Birazdan bunları test edip size göstereceğim arkadaşlar. Çok böyle e, saldırgan olan ırklarda uyarı olarak kullanım kılavuzunda not düşürmüş. Çok fazla etkilemediği yönde bir bildirim düşülmüş. Fakat ben tabii ki test etmedim. Benim amacım sokak hayvanlarında sadece test etmek. Ürünümüzün yakından bakmak gerekirse arkadaşlar gayet basit, küçük, avucumuzun içerisine çok rahat sığacak bir şekilde tek bir düğme yer alıyor. İki adet çalıştığını gösteren led ve frekansların yayılan kısmı. Arka kısmında da dört adet vida bulunuyor. Bu vidaları sökerek içerisindeki pile ulaşabiliyoruz. dokuz voltluk alkalin batarya ile çalışıyor arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan gelin birebir ürünümüzü test edelim. Bakalım ne kadar etkili oluyor. Arkadaşlar şimdi sabah Aren'i okula bırakıyorum. Okulu bıraktıktan sonra yol üzerinde birçok köpek oluyor. Bugün şansımıza çok fazla köpek yok. Şurada bir köpek var. O da masumca duruyor. Ona da açıkçası hiç yapasım gelmiyor ama şimdi bu ürünü de test edebilmek için mecburen yapacağız. Şu an bakın karşıda duruyor. Buradaki köpekler böyle direkt üstünüze doğru koşuyor. Benim eşim o yüzden çok korkuyor. Şu an mesela test edeceğim. Hayvana doğru. Bakın. Bir kere basmam yetiyor. Bir kerecik bastım, kaçtı. Biraz daha yaklaşıp tekrar deneyeceğim. Bakalım nasıl bir tepki verecek şu an. Şu an. Evet. Bastım, yine kaçtı. Eğer bir köpek gördüğünüzde üstünüze doğru koşuyorsa ya da örnek veriyorum evcil hayvanlardan korkuyorsanız bu aleti aldığınızda çok işe yarıyor. Şimdi bakın yavaşça yaklaşacağım, bir daha yapacağım. Yaklaş benimle beraber. Bak. Bakın köpek şu an basmadığım halde köpek irkildiği için kaçıyor. Şu an mesela orada duruyor. Şu an bastım ve gördüğünüz gibi kaçtı arkadaşlar. Eğer evcil hayvanlardan korkuyorsanız böyle bir ürün kesinlikle çok işinize yarayacaktır. Evet sevgili dostlar ve arkadaşlar, gördünüz. Sokakta test ettik. Birçok köpekte işe yarıyor. Size doğru koşan bir köpeği gördüğünüzde ve siz korkan biriyseniz bu ürünü kullanarak hayvanlara hiçbir zarar vermeden sadece caydırıcı maksatla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok çok faydalı bence. Eğer hayvanlardan korkuyorsanız, kendinizi çok tedirgin istiyorsanız, gece çok geç saatlerde işe gidiyor ya da geliyorsanız, işte sokak köpekleri sabaha karşı ya da gece vakti huyları değişiyor açıkçası. Saldırmayan köpek bazen saldırabiliyor. Siz de korkuyorsanız, daha güvenli gidip gelmek istiyorsanız bu üründen tavsiye ederim.
Gayet iyi çalışıyor. Şöyle bir şey olmuştu arkadaşlar. Biz bu ürünü ilk aldığımızda gelen ürün çalışmıyordu. Bunu satıcıya bildirdik. Satıcı sağ olsun birebir değiştirdi. Bize yenisini gönderdi. İlk gelen ürünü acaba biz mi kullanamadık dedik. Daha sonra ikinci gelen üründe gördük ki bizim ilk aldığımız üründe bir problem varmış. İkincisi çok sağlam bir şekilde çalışıyor. Hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yok. İki aydır aktif bir şekilde kullanıyoruz. Küçük olduğu için eşim bunu cebine atıyor. Çok rahat sokaklarda dolaşabiliyor. Kesinlikle tavsiye ederim eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa. Zaten videonun altına açıklama kısmında linkini bıraktım arkadaşlar. O linkten bu ürünü alabilirsiniz. Bugün size çok daha farklı bir ürünle karşınıza geldim. Günlük hayatta işimize yarayacak, can güvenliğini etkileyebilecek bir ürün diyebilirim aslında eğer hayvanlardan korkuyorsanız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, farklı içeriklerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen beni sosyal medyalardan takip edin. Ve tabii ki de bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka video incelemelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.